Arkadaşlar merhabalar. Tabii kadınların olmazsa olmazı makyajlar. Göz makyajı, yüz makyajı, gözaltı kremleri, gözüstü kremleri, bel bel altı krem, bir sürü şey var yani sürülen böyle güneş koruyucusundan bilmem nesinden. Her taraf kremler, jeller, eyelinerlar, rimeller, bir şeyler. Şimdi bunlar arkadaşlar Allah aşkına boya değil mi? Kimyasal değil mi? İçeriklerinde kimyasal şeyler en basiti. Bunlar neyin içine konuyor? Cam şişeye mi konuyor? Plastiğe konulmuyor mu? Mikroskopik olarak baktığımız zaman o yağlı maddeyle plastik karşılaştığında mikroskopik yüzeyde bılı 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 birbirini yalarken o yağ doku maddesi plastikten bir şeyler çekebilir içerisine. Bunların testi falan yapılması çok zor işler. Dolayısıyla bu kremlerin, makyaj malzemelerin, rujun, göz kremlerinin, ojenin, bunların hepsinde boyalar olduğu için bunlar ciltten, cilt eklentilerinden, dudaktan, rujdan aşağıya cilt altı dokuya geçiyor. Cilt altı dokusunda bunlar yağ dokusuna hapsediliyor ama lenfatik damar drenaj sistemiyle dolaşıma katılıyor. Dolaşıma katıldığı zaman karaciğere uğrarken veya vücudun diğer hücrelerindeki detoks sistemleri bunları temizlemeye çalışıyor. Allah aşkına yüz, iki yüz, üç yüz yıl önce savaş kabilelerinde savaşa gidenler ya da üreme dönemini şunu bunu temsil eden kadınların sürdüğü o kök boyalardan yapılan o savaş boyaları dışında doğada makyaj falan var mıydı hele ki bu kimyasal tarzı şeyler? Yoktu. Peki vücut bu kadar şeyi detoksifiye edebilir mi? Edemez. Nereye gidecek? Beyne, kemik iliğe ve ciltteki yağ dokusuna depo edilecek. Toksinler yağda çözülür ve vücut kanda toksin istemez, zararlı olduğu için yağ dokuya bunu hapseder, depolar. Peki bu çok yoğun makyaj yapan kişiler, her gün evden çıkmadan önce güzelce makyajını yap- yapan kadınlar, sahne sanatçıları, bunlar bu yoğun makyaj zamanlarında muhakkak bu ciltten gelen toksinleri detoksifiye edebilmek için alfa lipoik asit, N A C ve klorella kullanmalarını öneriyoruz. Kimyasal dediğimiz şeyler bir fabrikasyon ürünü, vücudun daha önce karşılaşmadığı şeyleri kastediyorsak bunlar tabii ki vücut bunları temizleyebilmek için detoks sistemlerine sahip. Yani özellikle mesela çocuklar, çocuklar paket gıda, şu bu boyalı şeyler yiyince anne babaları çok üzülüyor. Oysa çocukların detoks sistemleri yetişkinlerin üç beş katı hızlı çalışıyor. O kadar kötü değil aslında. Yani onu çocuk temizleyebilir. Ama yetişkinlerde bu belirli bir şeyin üzerine parfüm, deodorant, sürülen kremler, makyajlar, şunlar bunlar hepsi tıraş sonu sürülen şeyler, hepsi bunlar kimyasal içerikli olduğu zaman senin çok iyi bir beslenmenle, çok iyi bir detoks sistemin, iyi bir uykun, detoks sistemlerin çok iyi çalışmıyorsa şu an günümüzdeki vücudumuza giren toksinlerin yüz yıl önce Hangisi vardı? Hiçbiri yoktu. Peki yüz yıl önce aldığımız vitamin, mineral, antioksidanlar şu ankinden ne kadar fazlaydı? Çok çok fazlaydı. Şimdi onlardan çok daha az vitamin, antioksidan bir şey alıyoruz ama çok daha fazla toksin alıyoruz. Nasıl temizleyeceğiz? Öz tamir sistemleri ne o? Stres yönetimleri, uyku. Uyku daha iyi mi? Değil. Stres yönetimi daha iyi mi? Değil. O zaman dışarıdan antioksidan alıp bu yoğun kimyasal baskıyı azaltmamız gerekiyor. Rutin makyajları var, saç boyaları var. Bunları yapıyorlar. Güzel görünmek, iyi olmak, etrafa kendisine iyi hissetmek için. O an, o gün güzel hissetti. Aylar, yıllar, yıllar, yıllar geçti. E yıllarca makyaj yapanlar bilmem neler var. Bu makyaj yapmanın yoğun saç boyaları uzun dönemde olumsuz etkisi ne olabilir? Dışarıdan gelen bu kimyasal maddeler vücudun genel dengesini bozup, detoks sistemini bozup ve enflamasyon sistemlerini bozarak savaş sistemlerini aşırı abarttığı zaman vücut bu düşman buna saldırayım diyor, o düşman ona saldırayım diyor. Sürekli saldıran bir ordu kafayı yer. Dostla düşmanı ayırt edemez, önüne gelene saldırır. Bugün sen yabancı bir maddeye saldırman gerekirken tutarsın ekleme saldırırsın, tutarsın göze, cilde saldırırsın. Nereyi gözüne, tiroide saldırırsın en basiti. Dolayısıyla kronik otoimmün hastalıkların, romatizmal hastalıkların başlangıcında buralar yer alabilir. Özellikle burada en çok kaçırılan bir şey amalgam diş dolguları. Bunlar sabit yerinde. Genelde şöyle sapasağlam dolgu. Ne yapacağız? Bunun neyini çıkartacağız? Adam oraya halat bağlayıp gemi çekmeyecek. Sapasağlamlığının bir önemi yok. Eğer oraya tuzlu, ekşili, sirkeli, asidik, bazik şeyler girdiği zaman her fırçalamada bile pikogram ölçüsünde ağır metal geçer vücuda. Peki ağır metallerin vücuttaki normal aralığı nedir? Sıfırla işte elli yüz neresidir? Ağır metallerin vücutta normal aralığı sıfırdır. Vücutta ağır metal diye bir şey olamaz. Doğada ağır metal diye bir şey yoktu yüz, iki yüz, beş yüz yıl önce. Sonradan geldi, gelişti bunlar, gıdalara girdi. Dolayısıyla ağır metal vücuda girdiği an vücut onu uzaklaştırmak zorunda. Detoks sistemlerini kullanacak. Yapamazsa yağ dokusuna hapsedecek. Neresi? Beyin. Neresi? Yağ dokusu. Örneğin hızlı zayıflayanlar. otuz kilo zayıfladı birden. üç ayda. Bu kadar yağ dokusunun içine hapsedilmiş ağır metali, toksini vücut detoksifiye edip atabilecek kapasitesi var mı? Yok. O yüzden çok hızlı zayıflayan, işte çeşitli cerrahi yöntemlerle zayıflayan bu insanlarda o kadar mutlu, şen, şakrak, neşeli göremezsiniz. yüz otuz kiloyken çok mutlu gördüğümüz o kişileri yetmiş kiloyken böyle üzgün, yere bakan, süzgün, büzgün görürsünüz. Çünkü o kadar toksin gidip beyne hapsedilmiştir. Bir başka bir şey var, en kaçırdığımız, bunlar koroner damarların içine geçebilir bu toksinler. O zaman da istenmeyen kalp rahatsızlıkları olabilir. Tıpkı geçmişimizde yaşadığımız ülkemizin en varlıklı insanının yaşadığı durum gibi. Arkadaş, kadın televizyonda anchor, woman.
Haber sunuyor. Dakika başı, saat başı makyajı tazeleniyor. Yapmasın, yapsın. Fıstık gibi olsun. O hanımefendi illaki antioksidan alsın. Ne alsın? Suda çözülen en güçlü antioksidan astaksantin alabilir, resveratrol alabilir ama en önemlisi N-asetilsistein yani N A C ve alfa lipoik asit alsın. Zaman zaman klorella ve spirulina alsın, C vitamini kullansın, B vitamin kompleksleri kullansın ve detoks sistemlerini hem hep aktif halde tutsun ki gelen toksinleri bağlayıp vücudu atabilsin. O da yıllar boyu karşımızda güzeller güzeli, kötü bile olsa o haberleri sunsun, o sahnelere çıksınlar.